Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. İki çocuk babası Tolgahan Sayışman'ın oğlu Efehan'ın babasına olan benzerliği yok artık dedirtti. Oğlunun geçtiğimiz günlerde kuaföre götüren Sayışman'ın dört yaşındaki oğlu Efehan'ı görenler babasının kopyası demekten kendilerini alıkoyamadılar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.